Belçika'ya ait olan ve en eski etçil sığır olma özelliğine sahip olan Belçika Mavisi Sığırı, İngiliz Shorthorn ve Fransız Charolais ırklarının melezleştirilmesiyle meydana gelmiştir. 20. yüzyılın başlarında iki ırkın melezleştirilmesiyle oluşan bu ırka Belçika Mavisi adı verilmiştir. 1950 yılından sonra popülaritesi hayli yükselmiştir. Sadece Belçika'da 1,5 milyon civarı Belçika Mavisi olduğu, bu da ülkedeki sığır sayısının yarısına tekabül etmektedir. Belçika Mavisi'ndeki başlangıçtaki asıl hedef hem etçil hem sütçül bir ırk olarak faydalanmaktı. Islah sonucunda süt verim özelliği beklenenin altında kalmıştır. Fakat et verim özelliği hala üst seviyede korunmaktadır. Belçika Mavisi ırkı çift kas geni özelliğinden dolayı kuvvetli kas yapısına sahiptir. Peki bu çifte kasa neden olan şey nedir? Tahmin edebileceğiniz gibi bu özellik evrimsel süreçte bir mutasyon sonucunda ortaya çıkmıştır. Bu mutasyon miyostalin genlerinde değişikliğe neden olmuştur. Bu genlerden üretilen miyostalin isimli protein normalde kas gelişimini yavaşlatmaya ve durdurmaya yarayan bir proteindir. Ayrıca kaslarda yağ birikimini etkilediği de bilinmektedir. Mutasyon bu geni değiştirerek protein yapısını farklılaştırmış, bu da kas gelişiminin ve yağ birikiminin değişmesine sebep olmuştur. Bunun sonucunda son derece yağsız etler verebilen Belçika mavisinin etinin olağanüstü ete dönüşmesinin sebebi budur. Bu genin bir diğer özelliği de etin yağlanmasını önler. Gelişmiş kas yapısı bulunup her türlü çevre şartına kolaylıkla adaptasyon sağlayabilir. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve sosyal medya hesaplarınızdan paylaşmayı unutmayın. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.